Necəsiz? Biz bu günlərim gördüyünüz kimi kupa qazacağıq. Gördüyünüz kimi təzə karakterim bayırına. Bu mənim öz hesabımdır. Çox gəlişdirdim. Çox-çox gəlişdirdim. Neçə aydır video atmıram. Gördüyünüz kimi 26 xarakter. İndi isə dostlar biz hesablaşma, çift hesablaşma modunda oynayacağıq. İndi isə dostlar görünürsən adım hələ də Pro Masterdir. Deyəsən əvvəl çəkdiyim videoda Master idi, adım. İndi isə Pro Master etmişəm. İndi isə dostlar başlayırıq yeni karakterləmla 14 loot belədir. Bu günlərim dostlar bayağı bir yüksəldəcəm, partıcağam. Tutu lazımdır bizə va. Çox yaxşı xarakterdir, məmnunam mən. İstərəm çıxılsın. Gördünüz dostlar, dostlar bu can da verə bilər. Burdan atsınsan çox az canla. Yaşıb qaldın. Ay 15. Oy! Da, Aa, amma dostlar 4-cü simin birinci mən onu öldürdüm. Sonra onu mən öldürdüm. Dostum görək nə olacaq. Birazdan gələn bir az da və hesablaşmaya qaldı 4-cü sim dostlar. Ümkinə bərabər. Bugün gün aldım Oha içlere bak bu alayım alın onlara Oha Oha yedi mi Oha çizgi Aha 15 saniye göz ayda bu düzgün görmüşsünüzler amda hiç değil ikinci yer oldu bu yüklü kupa aldık telsiz kaşın adam bu dostlar yedi 650 kupa zat kasmağı düşünürüm. Gördüğünüz gibi dostlar. Şimdi ise ikinci giriş edirəm. Ve Carl. Üçleri aldı. Bir üç. Ve yaxınlarda bir görüldü. Dostlar, hem şimdi onu hatırladım ki, kanalıma abunə olub like atmağı da unutmayın. Oha. 4-cü kimi dostlar, dostum öldü. 10 saniyəyə gələcək. Mən hər ehtimala başı yoxdur indi. Ay da, ay da, ay da. Çox qurban ki. 4-cü oldu. Gördünüz, dostlar. Nüsayın ağlınızı çəkmədən üçüncü maçımıza daxil olaraq. On 15 dəqiqəlik olacaq dostlar video. Barça challenge üçüncü 2-ci bölmədə dostlarımla oynadım. Bu dəfə də çox, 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 çox düzgün oynamağa çalışacağam. Gördünüz kimde var? Koleyt öldü mü? Oha koleyt öldü. <laughs> Kaçtım dostlar. Zor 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 canım. Ah azaldı. Çok çok azaldı. Ay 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 öldüm sananda dynamite dostlar. Oy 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 oy. 8 saniye düz düz düz. 3 takım kalıp hala dostlar. Alan ne var daralır. 2 1 doğdum doğdum doğdum. Dostlar öldün mü? Ay ay ay. Öldü mü? Hayır. Geçme, geçme, geçme. Ne olur, geçme. Ne olur, ölme, ne olur. 6, 5, 4. Dostlar, yok, yok. 2 ve 1. Ve geldim sonunda dostlar. Oha 11 yükslü. Ne dostlar? 90 70% 11 12 yılın, 12. 63. dostlar. Tez siz kesmeden ikinci matınca giririk. İkinci ve 4 mat. Çarıştım. Tez giririk. Bu yeah. aldım. Brock, Brock Yaxşı karakterdi Spiel. Bayrın dostlar dizemli karakterdi. Çok yakışık karakterdi. Bu üçler alalım dizem olmasın. Dolduldu. Dol. Hayat evet, aldım burada. Oy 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 lan toparlansın. Neyse hazırım. aldım birini. Oha, hala 5 takım var, heç biri olmayı so. Gördüğünüz gibi ne takım var. 3 takım. Ay döndüm. Onu ve hesaplaşma. 13 onu ve dostlar birinci yer oldum birinci yer oldum gördüğünüz için dostlar. Belki 460 kupaya kastım. 50 kupanın. baktınız azdır. 15 dakika maksimum seçeceğim. Gelen seferde belki çok çektim. <laughs> ben onları aldım. getdi 2 3 Oy oyun çox gözəl xarakterdir. Yaxınlardan onun səsi gəlir. Yoxdur yax buraları. Qoq. Qoqunu görə təsəvvür edim. Ay da öldüm. Ama kar ultiydi. Bak oradan dört dört tane dört tane ay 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 Dostum var, onu çağırın. Yazın videodayım. Yani.

karakterimi dəyişdirin. Karakterim. Yoxa. Başladık dostlar. Videomuz 11 dəqiqədir. Ya hamarlar, oy! Az zəng almışdı. Gördüyünüz kimi isə axısa sarı nə var? Evet, Sağ. Əziz dostlar, çıxmanın nəyini görməsində bunu da qurdum.

Dragon 11 Beach oldu. <tuk> Sanan <jalan duslar. tuk> İnternet çekti. Ay ay ay. So, ay. Dostu doğacak next. ne diye sana. yok nane ay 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 tez gel var. <laughs> e, orada öz özlüğüne sıkışır tutuşlar e, yetti ye ay gücünü <laughs> dragon aldı ve aldık dostlar gördüğünüz gibi Halo başladık Görə dostlar bu matçı da birinci ola biləcəyik. Ay yay, internet. ay internet. Krab stux. Ay. Max mix, mix, Max öldü Max öldü Çok güzel çok güzel Max öldü öldürdü Bunu Mortis Mortis de öldü. Geriye 3 takım kaldı. Ay ay ay. Misaflaşmaya kaldık dostlar. Ve ay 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 öldürebilmedik. Beni öldürdü dostum kaldı. Muhtemelen ikinci oldu. Ay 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 öldürdü. O birini öldürdük. Çinçini öldürə, bəli. Mən gəlim sonra. İndi isə getdik. Ne öldürdük? Son anda dostu doğdu. Son anda Ə Və son bitəndə ona... və bu qədər dostlar. Yenə də dostpuba. My name, but this is my game. Hadows to the metal. Başlayaq. Görünür hazır Dostum hazırlığa getdi. Ona görə indisə dostlar mən tək oynayacağım. Video bayağı bir bayağı bir uzadı.

Oy oy ey can ağan. Ya ranlım. Oy oy oy, can, oy, can. oy, oy bu mənim dostum deyilmish. Oha canı az qalıb dostumun. 12 saniyəyə gələcəm. Axırıncı yer olmaq istəmirəm. Heç. Evet. Cəraini taranılacaq. Video 18-ci dəqiqəyə çəkilib. Ay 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 ben az kaldım. Öldürdüm. Dostum öldü. Kasır çift. Ay ay ay. Ay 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 dostlar. İndi size dostlar ben sizden sakinleştiriyorum. Akıncı idi. Sağ olun dostlar.